Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun arkadaşlar. Bugün 31 Ocak 2026, dün 30 Ocak 2026'da burada bir sel felaketi yaşandı arkadaşlar Adana'da. Yine Mersin'de de yaşandı. Başka şehirlerde de oldu. Şimdi sizlere bu felaketin acı tablosunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada bir kanal vardı. Bakın kanal böyle geliyor buradan. Buradan normalde yol gidiyor bu şekilde. Bakın yol devam ediyor. Bu yol patlatıldı arkadaşlar. Burada bir battı çıktı diyoruz. Buradan batıyor. Kanal normalde karşı taraftan bir yerden çıkıyor. Tamam mı? Artık bu kanal taştı. Yan tarafında alttan giden bir kanalizasyon var. Oralar falan hep taştı. Dereler taştı. Mahalleler sular altında kaldı. Buradan bu şekilde gelip devam ederek şöyle göstereyim size. Zaten bu yollar da kapalı da bu şekilde ilerlemeye çalışıyorlar. Size işin açıkçası yaşanan acı tabloyu daha iyi göstereyim. Bakın. Su nereden geliyor? Bak şöyle gelelim. Şöyle göstereyim. İlk başta şöyle göstereyim. Şurayı alayım. Sonra devamında size göstereceğim arkadaşlar. Bakın patlatılan kanalı gördünüz mü? Bakın buradan geliyor bu şekilde. Geliyor. Burada devasa böyle büyük taşlar oluştu artık. Kayalar oluştu. Ve sonrasında bu buradan aşağı doğru aktarıldı. Yine yukarıdan gelen dere, yan taraftan gelen dere devam ediyor. Hatta işin vahameti şu şekilde arkadaşlar. Bakın şuradaki moloz yığınlarını göstereyim ben size. Bu insan eliyle atılmış bir şeyler falan değil arkadaşlar. Bakın selin getirdiği. Görüyor musunuz şurayı? Bu devamında da aynı keza aynı şekilde. Burası bildiğiniz dolup taşmıştı arkadaşlar. Şu yukarıdaki taşkınların olduğu yerde mahalleler sular altında kaldı. Yollar kapalı zaten. Şu karşımızda gördüğünüz yol buraya geliyor. Buradan böyle devam ediyor. Ve sonrasında sular altında kaldığı için burada en hızlı en pratik bu selden kurtulmanın yolu burayı patlatmaktı. İşte yetkililer burayı patlatarak buradaki taşkının bir an önce hızlı bir şekilde bu kanala aktarılmasını sağladılar. Sel burada devam etti ve gece boyunca yağan yağışlarla beraber devam etti ve sonra gücünü yitirdi. Şu an bile sizlere bu videoyu çekerken yağış var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. 30 Ocak 2026 resmen bir felaket oldu arkadaşlar. Gerçekten resmen bir felaket oldu. Görülmemiş bir şey. Bundan 2 sene önce falan yine aynı keza bir şey yapmışlardı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Hatta nerede o boru? Yine böyle 2-3 sene önce bir çalışma yapmışlardı. Borunun ucu görünüyor mu? Onu göstereyim size diyeceğim de.
Bakayım acaba o mu? Bilmiyorum da. Şu nereye gittiğini bilmiyorum arkadaşlar. Burada bir yerde bir tane yine bir boru vardı. Şu da olabilir arkadaşlar. Çünkü kanal oradan battığı için öyle söyleyeyim. Evet. Çünkü buradan şu an su gelmiyor. Bakın gördüğünüz gibi şu an buradan su gelmiyor. Buradan aktarma yapıyor. Yan taraftan arkadaşlar kanalın fazlalığını buraya aktarmak için şunu yapmışlardı. Şu gideri yapmışlardı buraya. Bu giderle beraber taşkın olduğunda buraya atsın diye. Ama arkadaşlar bu yeterli gelmedi işte dediğimiz gibi. Yeterli gelmeyince ister istemez bu yaşanan sel felaketiyle beraber her yer böyle alıp götürdü önünde. Sildi süpürdü resmen. O yüzden geçmiş olsun diyoruz bütün şehrimize. Böyle merak edenler de geliyor bu şekilde buraya. Allah bir daha göstermesin diyoruz. Yine yukarıdaki derelerden dolup taşan gelen sular devam ediyor. Buradan nereye kadar gidiyor? Buradan da işte arkadaşlar en son ne diyordum? Çocuklar geldi bir şeyler sordu da. Buradan bu Seyhan Nehri'ne de kadar akıp gidiyor bu su. Devam ediyor. Bu taraftan da bu kanal battıktan sonra yukarıdan diğer taraftan karşı taraftan çıkıyor ve tarlaların sulanması için devam ediyor. Yani bir tane dere var, iki tane dere var, üçüncü kanal var ama öyle böyle değil arkadaşlar. Bir felaket yaşandı. Geçmeye çalışıyorlar onlar, düşmezler umarım. Yani 30 Ocak 2026 Adana'da büyük bir sel felaketi yaşandı. Umarım bundan sonra yetkililer gerekli önlemleri hızlı bir şekilde, en iyi bir şekilde alır da bir daha Adana ve Adana'da bulunan işte bu mahallelerimiz, işte bir sürü mahalle var arkadaşlar. Ben buraya çekim yapmak için geldim. Bunların hepsi bu sıkıntılardan kurtulur. Adana'mıza, hepimize geçmiş olsun. Türkiye'mize geçmiş olsun. Mersin'imize geçmiş olsun. Diğer işte ilçelerimiz var. Onlarda da sıkıntılar yaşandı. Herkese geçmiş olsun arkadaşlar. Dualarımız memleketimiz için. Hoşça kalın.